Of, of. Ben öldükten sonra mezarımın başına gelsen ne olur, gelmesen ne olur. Karanfili, karanfili mor gülü başucuma bin bir türlü çiçeği diksen ne olur, dikmesen ne olur. Yaşarken, yaşarken bana gülmedikten sonra, vakitsiz öldürüp gittikten sonra, o kara, o kara toprağa girdikten sonra, o zaman, o zaman yüzüme gülsen ne olur, gülmesen ne olur? Sözüm sana zalım doyma yaşına. Sözüm sana zalım doyma yaşına. Gençliğim heba olmuş, yazık boşuna. Talihsiz yazsınlar mezar taşıma. Güneş olup üstüme, güneş olup üstüme doğsan ne olur, doğmasan ne olur? Merak etme, merak etme başucumda durarlar. Cansız bedenimi elbet yuyarlar. Kefenleyip musallaya koyarlar. Tabutumun altına, tabutumun altına girsen ne olur, girmesen ne olur? Yar, yar onca emeğimi çiğnedin sen. Öldürüp de mezara gönderdin sen. Bir dua, bir dua okumaya geleceksen gelme. Mezarımın taşına, mezarımın taşına desen ne olur, demesen ne olur?
Sefil Ertuğrul'un, Sefil Ertuğrul'un okunan selası. Yarım kalmıştır, yarım kalmıştır muradı sevdası. İstemem, istemem artık peşimde sen tutmayası. Ağlayıp, ağlayıp gözyaşını döksen ne olur, dökmesen ne olur? Boşa zahmet etme, boşa zahmet etme, ağlayıp gözyaşını döksen ne olur, dökmesen ne olur?